Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Haze Piece videosu çekeceğim. Bunu da seri haline getirebilirim. Neden Blox 8. bölümü atmadım? Ben attım ama yüklenmedi. O yüzden artık 9. bölümü 8. bölüm diye yapacağım. O da yüklenmezse artık 10. bölüm mü 8. bölüm diye. Neyse. Adamın boyuntuna fazla. Bu arada şeyim benim şeyim Spinim neden insan yarışım. Çünkü ben dün değiştireyim dedim. Ve kötü bir şey çıktı. Tamam. Trade yapalım tabii. Sen başkası yapmıyorsan yapıyormuş. Didem Monks bunu yapabiliriz. Orada ben envanterimi göstereyim. Sword'um böyle. <laughs> Kılıççıyım ben. Statlarım böyle. Levelim 505. Fruitlerim dün elma almak için fruitlerimi verdim. Sadece Phoenix, sizce Phoenix vermem iyi oldu mu? Ben adam bana Phoenix'ini vermişti bedavaya. Ben de elma istedim ondan. Yoksa Phoenix'ini yoksa şey olurdu. Veremezdim de. It was Style var adamın. Ben bana trade atarım. Didem Monks. Evet. Sword Style. Buralarda ben Sword Style arıyorum. Adamı öldürmem imkansız ama neden dalıyorsam zaten. Neyse. Bunları koydum. Yani diyeceksin şimdi sana nasıl Sword Style versinler. Şansımı deniyorum. Orada Sword Style almaya çünkü çok istiyorum da. Ben seninle mi cidden trade yapıyorum? Bakalım. Bir de bu adam öf, nedense neyse. Peace. Şunun adını bilmiyorum ya, beyaz kılıcın. Style. Adam verirse trade yapmaya çalışacağım. Sword Style lütfen. Bir ver bana lütfen. Adam böyle vura vura öldürebilir miyim? İmkansız. Adamın canı gitti. Kaç.
Kırmızı kılıcın adına hemen bakacağım da. Adını bilmediğim için Red Sword yazıyorum. Please Red Sword. Please Red Sword. Birleştireceğim. Lütfen. Lütfen. Red Sword. Ay. Please. Ben de bir kadın istiyorum işte. Ya ver abi ama ya. Birleştireceğim. Allah aşkına ne veriyorsun katana? Siyo siyo. Aa, ne? Ne veririm? Vermem imkansız da. Didem bana şuradaki kılıcı varsa aslında bu kırmızıyı birleştireceğim, alacağım da. Oyundan çıktı. Evet. Adına bakalım hemen, hatta onu alabilirim. Ben hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Benim de dolayısıyla oyunun attı, yeniden gireceğim. Sanırım onun için tam boss öldürüyoruz. Yani tam emin değilim ama ben şimdi öğrendim, zaten bende tüm kılıçlar varmış. CUC'de onların arasındaki kılıçmış. Bu arada ben orada Red Sword Please yazıyorum da yanlış yazdım. White Sword Please yazmam gerekirken öyle yazmışım. Neyse. Şimdi girdik. Nasıl alındığı bir bilgi içinde yani hiçbir bilgim yok diyebiliriz. Yani bilmiyorum. Neyse, şu anlık gerek yok zaten 3 Sword Style'ya. Daha sonra ben şöyle yaptığımda birleştiririm, yani nasıl yapıldığını bilmiyorum da. Adam bulursam yaparım. 40 seviyenin altında PvP atamıyorum. Bakalım. Şu an bunun olması imkansız ama. Zoru da var mıdır lan? Acaba var mıdır? Ki?
Yok. Şimdi envanterimde şimdi CUC'yi biz bir takalım. Abdo kabul edek. Raj'ı da katı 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 hemen CUC'yi takalım. CUC gördüğünüz gibi böyle bir kılıç. Haki açınca böyle oluyor. Haki kapatınca böyle. Raju benim eski kılıcım. Bunu almak için hatta bayağı bir şey vermiştim çünkü benim eski kılıcımdı. O yüzden almayı çok istemiştim. Neyse, Raju'yu da bir yana bırakalım. Enma. Benim en sevdiğim Enma. Çünkü neden? Raju'yu biz bir alalım. Göstereyim. Raju'yu elimize alalım bir. Gördüğünüz gibi yanımızdaki kılıç kayboluyor. CUC zaten direkt kılıfsız. Kılıfsız bir kılıç. Operation Blade hemen takalım. Coco. Bunda var mı öyle bir şey? Bunda da yok gördüğünüz gibi. Ama Enma'yı güzel yapan şey işte. Durun şunu da deneyeyim. Zaten bunu ama X-Wars'lardan bunun da zaten kılıfı yok ama. Şöyle Enma. Taktım Enma'yı. Gördüğünüz gibi elime alınca yanımda kalıyor. Ve bu da güzelleştiriyor. Yani vermem gibi bir şey abi. Şöyle nah verir de. Şansımı deniyorum aga. Şans haritalarını için vardır. Gel bakayım buraya. Gel lan. Gelsene lan. Seviyenin altında bir de bana vurmaya çalışıyorlar. Level daha o kadar az geliyor. Vurmaya çalışıyor bebeşime. Ben bu saat tek atıyor muyum? Tek atamıyorum ama özellik atarsam zaten tek yer. Enmayı geri takak. Şimdi ne yapsak ya? Sonra yeni birisi gelmiş. Evet. Gelmiş. O zaman ben başka sunucuya girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anlık girmiş bulunuyorum. 2 saattir neden girmiyor diyordum. Tahmin edin ne olmuş? Tahmin edin ne olmuş? İnternet çekmemiş. Çekmiyor. Gitmiş yani. Ben neden girmiyor diyorum. Sonradan fark ettim. Ben şuna bir speed trade neredesin? Koro.
Dursun. Ha, korusuna buldum. Koleksiyona. Trade'imi kabul et ya. Kabul etsin. Kabul etsin. Kabul. Kabul et lan. Oğlum kabul etsene. Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Neyse. Bu çok petrol. Bu kadar rezalet bir server'a girdiğime inanamıyorum. Nerede duman var? İyi meyve de yok ki, çöp ve duman var. Ne yapsam? Bu adam trade'imi kabul etmiyor vallahi ya. Sen gelsin. Monster. Okey, tamam. Bir git ya. Hiç mi iyi meyvesi olan birisi olmaz veya kılıç. Sen gel abicim, sen gel. Oha, bu kadar da kötü meyve koymasan ya. Bu kadar yani kötü diyorum ay. Bu kadar değerli meyve koymasaydın ya. <laughs> Kötü. Leş gibi. Yani bir insan bu kadar mı kötü şey olur? Bunu açalım. Bir ekran gözüksün. Yani adamın hep kötü şey var. Anlamıyorum bu server neden böyle. Bu da valla kapattı şeyini. Ne git versin abiciğim. Bir baktım kabul et ya. LOL nerede? Anlarsın dur. Ben sen. Gel. Bu ne profilim? Ama atmış mıyım daha öncesi sanırım. O kadar kötü şeyler. Beleş point. Şaka yapıyor olmalısın. Nasıl bu adam 40 seviyenin altında?
Neyse. Arkadaşlar videoda çok bir şey yapamadım. Hatta hiçbir şey yapamadım neredeyse. Ama neyse, bir şey olmaz. 12 dakika oldu. O yüzden kapatıyorum artık. Bir sonraki bölüm için görüşürüz ve bay bay.